Merhabalar, bugün beyaz lahana yapıyoruz. Tam da mevsimiyken ve zeytinyağlı kapuska yemeği. Tamam, hemen şimdi soğanlarımızı kesmeye ile başlayalım. Beyaz lahanamızı ince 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 kesiyoruz ve güzelce yıkayacağız. Zeytinyağda kavurduğumuz soğanları içine bir kaşık salça, iki tane rendelenmiş havuç, bir yemek kaşığı pirinç ve beyaz lahanamızı koyup güzelce karıştırıyoruz. Kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Kapuska yemeği pişti, afiyet olsun.